Merhaba. Sizlerle beraber Minecraft oynuyorum. Ve köydeyiz. Bakın. Şöyle bir bizim de böyle bu köyü sadece başlangıç bir size göstereyim köyü. Şuradan baktığınızda köye bak. Ta oraya kadar uzanıyor. O yüzden benim evim de burada. Burayı ben kurmadım. Kardeşim kurmuş. Burada güzel güzel köylüler var. Çık lan evimden. Senin mi lan? Hadi yürü git. Ben bu evi hazırlamadım. Hiçbir şey ne olduğunu bilmiyorum. Her şey kardeşim yaptı. Uf, yiyecekler sarıyor abi. Hiçbir şey yok. Bundan. 8 tane zümrüt var. Dur, MLG yapabilir miyim? MLG. Hemen MLG. MLG. İlk defa MLG yapacağım. MLG. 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 Dur, benim atlayacak bir yer bulmam. Kule, kule, kule. Cami, cami. Cami gel. Pis, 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 pis. Gel, gel, gel bili bili bili. O gelmedi, ben geldim. Neyse. Hadi. Ulan çıksana gir. Of, çıktı. MLG. Oğlum tekneyi bin varmış lan. Kırıl. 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 Bu nasıl kırılıyor? Neyse. Tekneden in. Kırdık. Bir daha yapacağım. Bu sefer suya atlayıp koymaya çalışacağım. Tamam. O zaman ay atlayamadım. Suya koyamıyoruz. Atlayarak şöyle bir yaparsam oluyor. Oğlum ben şunu kırmaya çalışıyorum. Gel pis pis pis, gel kırıl. Gel pis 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 pis. Oğlum çıkamıyor. Yaşlandık. Çıkıl. Aa, camdan bak. Oğlum doğru düzgün çıksana. Ya da ben mi çıkamıyorum? Ben çıkamıyormuşum lan.
Çam çektim. Köylü gelsen kafana emelci yapayım. Yapamıyorum ki. Yaptım. Şuraya basmam lazım. Sıfır yapacağım. Kır. Heh. Köylü gel. Çok bebeşlik. Kolların yoktu değil mi? Ben sana tokat attım ya. Küçük bir tokat hiç. Kapat. Emelci istiyor canım. Şurası, şurası. Tam şurasına basacağım. Tekne gitmi. Tekne yok. Bir dakika. Tekne yok. Tekne yok. Ben böyle işin ta. Şuradan tekneyi de ben sonra of atladım hemen olarak öldüreceğim. 1, 2, 3. Yürü. Kedi avlarım ben. Aldım mı balığı ben? Bu yazıları okuyayım. Amizeki olmuş mekanı. Buraya ne yazdığını hiç bilmiyorum. Sadece fakirlerin eşyası olmayan işte giremem. Eve fakirler hiçbir şey. Eve fakirler giremez diyor. Anladınız. Ha burada. Burada izin verdiği kişiler. Hadi twerk atalım. Mama mama mama. Asifa. A, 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 a. Gerçekten atsam mı lan? Ben şuna hala inanamıyorum. Ben şu zümrüt özelliği bir yere koymam lazım. Yatak. Ay. Ay koy. Yatak. Yatak. Oha lan uyudum.
Önemli bir yere koyacağım. Yastığımın altına. Yastığımın altına. Koysana lan. Koyulmuyor. Silin lan sen de. Köylülere satacağım. Köylü takas var mı? Takas yapan var mı? Hadi takas. Evime girdi. Gel takas. Yanlışlıkla vurdum valla. Neredesin? Gel gel takas. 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 Oğlum ben sana vurmak takas diyorum ben sana. Ha, takas. Kardeşim yoksa balık mı toplamış? Takas. 6 tane balık. Kılçıklı balık. Bizim burada. 6. Zümrüt ne oluyormuş? Onda siz bulamıyor musunuz? Bir tek alabileceğim. Zümrüt buraya zümrüt. Çok akıllı için ben çok akıllı olduğum için buradan nefes alabileceğim. Evet ama hiçbir şey göremeyeceğim. Sen nereye kazıyorsun? Suya kazıyormuşum. Arkadaşlar çok boş bir görünüyordu. Hiçbir şey yok mu burada? <laughs> Şu an bir şey yaptım. Arkadaşlar güle güle. Abone olup like atmayı unutmayın. 8 dakikadır mı yapıyoruz? Abone like atın. Güle güle.